Zeytinburnu'nun o kadar dar bir çerçevede ki 12 kilometre, 5 kilometre ama çerçevesi dar olmasına rağmen konusu, derdi çok bir ilçe.
Zeytinburnu gençliğini nasıl görüyorsunuz? Zeytinburnu gençliği Zeytinburnu'nda kendine yer edinebiliyor mu?
Üzülerek söyleyeyim, Zeytinburnu'nun, Zeytinburnu çocuğunun, delikanlısının, genç kızımızın Zeytinburnu'nda olabilmesi için Zeytinburnu'nda onlara hizmet etmek gerekiyor. Onlar için de olabilecek kültürel faaliyetler için herhangi bir sinema yok gidebilecekler. Herhangi bir tiyatro yok. Çocuklarımız sinemaya veya tiyatroya gideceği zaman mecburen Zeytinburnu dışına çıkmak durumundalar. Zeytinburnu'nun bir ruhu var. Saygı ve sevgi ruhu var. Mahalle ruhu var. Bu ruhu dışarı çıkmalar bozduğu kanaatindeyim. Çocuklarımızı da farklı yollara sapmasına da sebebiyet verebileceği kanaatindeyim. Benim şahsi kanaatim, yeterince kültür evimiz var. Buralarda sinemada, tiyatroda oynatılabilir diye düşünüyorum ki çocuklarımızı dışarı göndermeyelim. Ben 7 senedir burada hiçbir tiyatronun oynandığını görmedim, duymadım. Bence yapılacak çok şey var. Belki de belediyemizin, özellikle belediyemizin bu konuda gençliğimize hizmet vermek için güncel sinema repertuarında olan filmleri zaman zaman, ya 500 kişilik salonumuz var, kültür merkezimiz var. Orada rahatlıkla sergileyebilir. Bunu ücretli de yapabilir, çok cüzi ücretli, ücretsiz de yapabilir. Dolayısıyla Zeytinburnu'nu daha rahat tutma imkanımız var. Özellikle Akdeniz ve Karadeniz salonları, zaten yanında da güzel bir kafe yaptı belediyemiz. Orada da kahve içerek kültürel faaliyetlerini rahatlıkla yapabilecekleri bir salonumuz var. Ama yeterince ben orada hiçbir tiyatronun veya bir sinemanın oynattığını görmedim bugüne kadar. Benim yaptığım araştırmalara göre Zeytinburnu'nda ikamet edip Zeytinburnu Belediyesi'nde çalışan pek kişi görmedim. Yani 3000 kişi civarında yan kuruluşla beraber çalıştığını biliyorum. Ama Zeytinburnu'nda arkadaşlarında kaç kişi istihdam edildiği konusunda şüphelerim var. Sanıyorum dışarıdan daha çok memur ve işçi getiriyorlar. Dolayısıyla Zeytinburnu'nda sorduğum her görüştüğüm arkadaşım belediyede bir tanıdığı var mı diye çalışanı bugüne kadar evet var diyen çok görmedim. Yani çok az duydum. Daha önceden daha çok istihdam edilmiş Zeytinburnu varmış ama şu anda istihdam edilen Zeytinburnu sayısı biraz az. Ben ilçe başkanı olduktan sonra şunu fark ettim. Hiç burada bir de bilmiyorum ne kadar biliyorsunuz, merkeze oynayan ikinci ligde oynayan bir kadın spor kulübümüz var. Ne kadar hiç kimsenin el atmadığı bir kulüptü. Sonra biz oraya bazı takviyeler yaptık, bazı destekler verdik. Gerek kendi tarafımızdan gerek İBB tarafından yaptık, girdik. Geri kalan kulüplerle ilgili de defalarca toplantılar yaptım. Gerek eski başkan Şenol zamanında gerek şu andaki başkanımız zamanında kulüplerle oturduk, defalarca toplantılar yaptık. Hatta İBB tesislerinde bütün kulüpleri toplayıp onlara İBB'de İlker Öztürk Bey ile beraber eksiklerini tamamlamaları açısından farklı spor yazarlarıyla birlikte büyük toplantılar da yapmıştık.
Sonra da onları 2-3 defa da spor kıyafetleri, spor eşofmanları, topları dağıttırmıştık belediye tarafından. Zeytinburnu kendi toprağını sevmekten vazgeçmiş. Zeytinburnu yavaş yavaş sporu gitmiş, kültürü gitmiş, fakirlik almış başını gitmiş, kentsel dönüşüm zamanında yapılmış ve ne yazık ki Zeytinburnu esas tozunu, toprağını, çamuru yutanlar Zeytinburnu'nu terk etmek zorunda kalıyorlar. Zeytinburnuspor eğer bugün birincilikte olsaydı Zeytinburnu bugün çok farklı bir yerde olabilirdi. Ve bunu mutlaka ilgili erkler de buna destek vermeli. Yavaş yavaş tekrar Zeytinburnu'nu, Zeytinburnu ruhunu yaşatabilmek için mutlaka Zeytinburnuspor'un birinciliğe çıkması gerekiyor ki gerek halkı, buradaki sanayici, tüccarı, esnafı da bundan istifade ediyor. Kesinlikle yerinde hasta ve katta olmamalı, ada bazlı olmalı. Çünkü Zeytinburnu'ndaki şu anda kentsel dönüşümü yapılan yerlerin ne sokağı genişliyor, altyapısı değişiyor aynı altyapıyla. 60 yılında kurulmuş olan Zeytinburnu'nun altyapısı bugüne kadar hiç modifiye edilmemiş. Dolayısıyla bu sayı arttıkça 150 bin, 200 bin, 300 bin şu anda nüfusu. Bu 400 bine, 500 bine girdiği zaman hiçbir altyapı çalışmayacak, her yerde patlak verecek ve her gün bir sokağın kazındığını görecek. Şunu test Zeytinburnu, yani surlar içine minibüsler giremiyor. Minibüs sur dibine kadar bırakıyor. Ondan sonra Zeytinburnu'nda yaşayan halkın Samatya veya Cerrahpaşa'ya gitmesi gerekiyorsa ya ikinci bir vasıta oradan tekrar binmesi gerekiyor, yürümesi gerekiyor ki 1,5 kilometre civarında bir yol. Şimdi Zeytinburnu'nda oturan 350 bin kişinin, ya bunların birçoğu o hastaneleri kullanıyor. Fakat imkansızlıkları dolayısıyla her gün gitmesi gerekiyor. Bunlara taksi tutup gitme imkanları yok gelirleri olmadığı için. Bir minibüs parası verip bir daha oradan yürüyüp ki bazen hastanın yürüme şansı da yok. Zorlanarak tekrar otobüse binip biz de bunu düşünerek İBB'den talep etmiştik. İBB'de buraya bir otobüs hattı açmıştı. Ancak daha sonra bu hattın ben ilçe başkanından ayrıldıktan sonra öğrendik ki, üzülerek öğrendik ki o hat kaldırılmış. Halbuki bu hattın şöyle bir faydası vardı. Zeytinburnu'ndaki fakir halkın o hastaneye ulaşımı ve gidişi ve gelişi çok kolaylaşmıştı. Üzülerek bunun kaldırıldığını öğrendim. Keşke İBB tekrar buraya bir hat koysa. Zeytinburnu'nda AK Parti iktidarda, İBB de senelerce AK Parti iktidarındaydı. Hükümet de AK Parti'ydi, Cumhurbaşkanı da AK Parti'ydi ama ne yazık ki her ilçede İBB'nin muhtelif tesisleri var ama Zeytinburnu'nda maalesef herhangi bir tesisini İBB'nin göremiyoruz. Bu niye yapılmadığını da herhalde burayı idare eden arkadaşlarımız da. Bizim böyle bir gücümüz şu anda yok ama İBB'yi idare eden arkadaşlarımız da Zeytinburnu'na bir tesis, bazı tesisleri yapmak. Ama mesele buradaki Zeytinburnu halkını buradan göndertmemek. Böyle bir hale getirmek ki burada yaşayan adam, çünkü burada şöyle bir farklılık var diğerlerine göre. Bir mahallede bir çıktığınız zaman artık çocuğunuzu rahat bırakabilirsiniz. Çocuğunuz rahat gezebilir. Herkes birbirine saygı duyar. Biraz karışıklık olmasına rağmen demografik son zamanlarda özellikle yabancıların gelmesi bozulmuş olmasına rağmen Onlar kendi mahallelerinde adetlerini hala devam ettirmeye çalışıyorlar. Gelenleri de ona uydurmaya çalışıyorlar. Bu çok görünen bir şey değildir diğer semtlere göre. Ya şunu istirham ediyorum, Zeytinburnu'nu terk etmesinler. Zeytinburnu çok müstesna bir ilçe. Hemen denizin dibinde, hemen surların dibinde, bir tarafında E5 deniz. Zaten farkındaysanız her tarafından, Veli Efendi tarafından, E5 tarafından, sahil tarafından yavaş yavaş her taraf yenileniyor. Yavaş yavaş içe doğru geliyor. Buradaki mallarını ve mülklerini asla ve kata satmasınlar. Mutlaka burada mülklerini korusunlar. Eğer burada oturmayacaksalar bile kiraya versinler, satış yapmazlar, bir daha Zeytinburnu'nda mülk alma şansları olmayacak.